Selam dostlar, Kolsuz Gaming kanalına hepiniz hoş geldiniz abi. Sıradaki görevimiz bak tam burada. Bak tam burada abi. Gece gelmeniz lazım buraya. Görev alıyoruz. Soktuğumun uzaylısını koşturuyoruz abi. Hemen alıyoruz abi. Nereye gideceğinizi şurada döner dönmez nereye gideceğinizi göstereceğim. Takip et diyor da onu takiple uğraşırsanız kafayı yersiniz abi. Şurası. Başka hiçbir yere bakmanız gerek yok. Bu oğlan durmuyor yalnız, ona dikkat edin. Bu oğlan acayip bir oğlan. Çok acayip bir oğlan abi. Bak canınız gidiyor yani böyle. Çok değişik bir şekilde. Şu an arkamızda olması lazım. Arabayı çevirirsek. Heh. Arabanın benzini unutmayın abi. Bak diyor benzin unuttum. Benzin yokmuş arabada. Bunu almamışım benzin. Benzin almayınca abi çatır çutur. Abi ben buraya geri geri girme taraftarıyım. Hiç acele etmeyin. Bu şehrin içinde geziyor. Onu takip etmeyin abi. Şöyle. Aynen. Böyle bekleyin abi. Bak atı izleyin. Abi bak gülen bir at. Geldi. Sık abi. Hiç durma, devam et. Hemen downtown'un ta şurası. Başka arabayla yapmaya çalışmayın abi, yapamıyorsunuz. Yapabilen varsa da helal olsun. Açık açık söyleyeyim ya. Eğer başka arabayla bu görevi yapabilen varsa helal olsun. Diyecek lafım yok ona. Ben yaparım diyen baba yiğit varsa da Oğlum sözü bunun frenleri de var ha. Ben yaparım. Ben manyağım, psikopat, psycho bir insanım diyorsanız. Buyurun abi. Başka arabayı tabii ki yapabilirsiniz. Başarırsanız helal olsun. Ben yapamadım. Ben bunu saklayacak halim yok. Motorla da yapamadım. Motor dedim, o bizim oyunun verdiği motor değil bu arada. Ay sokacağım. Sık abi hemen. Hemen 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 bak. Da şurası. Hemen hemen oraya abi. Hemen hiç durmadan oraya doğru bas abi. Şu gerizekalılara dikkat edin, can lazım oluyor. Gittiğimiz yerdeki herifler psikopat, psycho, deli bir insanlar. Kafalarında uzay maskesi falan var. Öyle değişik bir kabile yani. Diğer canım gitti. Diğer yollardan da gidebilirsiniz elbette. Sizin en doğal seçiminiz. Ben bu yolun taraftarıyım. Normalde oraya çarpmıyorsunuz. Ben çarptım. Çok değişik bir şekilde. Yapacak bir şey yok. Oğlum can lazım lazım ha. Can lazım ha. Çarpma sağa sola. Oğlum abi araba değişik. Değişik abi ya. Basıyorsun ayrı dert. Basmıyorsun ayrı dert. Görevin amacı galiba bu atı kullandırmak. Hemen abi sonraki yer şurası. Buradan sonra ister basın ister basmayın da dikkatli gidin abi. Yani buraya kadar geldiğiniz canı korumaya çalışın. Ben bir şuradan uçmayı denedim falan. Can kalmıyor, aşağıda sıçıyorsun abi. Zaten şimdi 7 dakika mı ne sayacak sana? 7 dakikada verdiği görevi yaparsın ya. Ölmezsen tabii. Şu direğe 3 defa çarptım. Ardı ardına bir daha zaman falan diyor.
Hey, who's this?
Polat Alemdar modu etkin.
Grenade going out.
Kim sıkıyor lan? Gördüm.
Now over here.
Koş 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 koş. Yeah baby. Bitti mi? Uf. Kanka. Aa, sonunda. Bu kim lan? Ne oldu, ben bir tuşa basmadım yalnız. Hiçbir tuşa basmadım. Aa, beni almaya gelmişler. Mutlu oldum lan. Alet bozuk. Evet arkadaşlar, bir bölümden sonuna geldik. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.